Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
renkli yumurtalar yapacağız.
Evet arkadaşlar, ilk önce malzemelerimizi tanıyalım. Yumurtalar arkadaşlar.
Tıraş köpüğü bir de.
Evet, yumurtalar, tıraş köpüğü.
Bir de çubuk.
Ve boyalar arkadaşlar. Arkadaşlar ben boya olarak Ebru boyamı seçtim ama siz isterseniz gıda boyası da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce tıraş köpüğümüzden sıkacağız ama arkadaşlar ben önceden sıkmıştım. Şimdi size göstermek için birazcık daha sıkayım.
Evet.
Tamam.
Ben de
Şimdi arkadaşlar boyalarımızdan damlatacağız ve karıştıracağız. Daha sonra yumurtalarımızı da boyayacağız.
ben şunu Damlatmak istiyorum.
Tamam, ben de o zaman bunu damlatayım.
Bundan bu kadar yeterli. Kapağını kapatayım.
Arkadaşlar siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Biz rengarenk yapmayı seçtik.
Abla siyah rengi sıkar mısın?
Şuna basıp da damlatacaksın.
Ben mavi yaptım.
Mavi yaptık. Maviyi de yap, karıştıralım. Tamam. Şimdi
dur abla, kapağını kapatayım.
Tamam, kapat. Koy. Karıştıralım. İstersen ver biraz ben karıştırayım.
Yok ya, ben karıştırayım. Ver ben de dağıtayım.
Abla ver dağıtayım.
Daha sonra da yumurtaları yapalım. Arkadaşlar yumurtaları koyarken hafifçe yapacağız ki kırılmasınlar. Nazikçe yapacağız. Tamam, şimdi yumurtaları yapalım.
Ben daha dağıtmadım.
Yeter. Şimdi arkadaşlar yumurtamızı koyuyoruz ve nazikçe çeviriyoruz. Diğer yumurtalarımızı da yapalım. Şöyle koyalım. Birinci yumurtamız bitti. İkinci yumurtamızı da yapalım.
Ama arkadaşlar merak etmeyin, içine geçmiyor.
Evet arkadaşlar, içine geçmiyor. Yani güvencili de yiyebilirsiniz yumurtayı yaptıktan sonra.
İçine geçmiyor.
Rengarenk yumurtalar.
Evet.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızın üstündeki tıraş köpüğünün kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Kurumasını beklerken ben anlatayım. Arkadaşlar şimdi ilk önce arkadaşlar biz karıştırmak için bir çubuk kullandık. Ama siz isterseniz kaşık da kullanabilirsiniz.
Ya da elinizle Evet.
Yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz.
Abla bas. Arkadaşlar bu arada ben dağıtmaya devam ettim.
Arkadaşlar böyle peçeteyle basabilirsiniz. Kağıdı, yani bu geri kalanlarına peçeteyle basabilirsiniz. Karıştırıp yapabilirsiniz. Karışık da yapabilirsiniz. Daha sonra kağıda şekil de yapabilirsiniz.
Kağıtla beraber elinizle basabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar biz de bir yapalım. Kağıda basalım biz de. Peçete yani. Şimdi hemen peçete alayım. Bakın arkadaşlar bu geri kalanları peçeteye bastığımızda ise peçeteye de şekil çıkıyor. Şöyle
Ben de bastım.
bakın. Çok güzel şekil çıkabilir peçeteye basarak. Dur bakalım. Şimdi kaldıralım bakalım. Nasıl oldu? Wow, bakın arkadaşlar.
Şimdi ben de. Şöyle hafif de bastırayım.
Evet, çok eğlenceli oluyor arkadaşlar böyle. Siz de yumurta yaptıktan sonra azıcık daha boya damlatıp peçeteye veya kağıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü böyle de çok güzel desenler elde ediyoruz.
Ay.
Gördüğünüz gibi.
Suya yapayım.
Çok güzel oldular. Hadi birer tane daha yapalım.
Arkadaşlar bakın.
Ver.
Ablam nereye koyayım?
Ha? Ver onu bana, ben şuraya koyayım.
Peki. Ben de basayım.
Bak bakalım.
Şöyle kenarlara bastıralım. Ve kaldırayım.
Arkadaşlar bakın tıraş köpüğümüz aynı gökkuşağı gibi oldu. Çok renkli.
Bakın arkadaşlar.
Evet, çok renkli oldu tıraş köpüğümüz.
Sunu suya koyalım.
Siz de arkadaşlar böyle yumurtayla yapmak istemiyorsanız peçeteyi de basabilirsiniz. Böyle de çok güzel oluyor. Bakın. Wow. Renk karışımları çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar özellikle şurası çok güzel bir şekil oldu.
Evet.
Bunu da şöyle koyalım.
Arkadaşlar yumurtalar kurumuştur bu arada.
Evet arkadaşlar yumurtalar kurumuştur. Yumurtalarımızı da alalım. Yani silip de alalım.
Silip de alalım.
Silmemiz gerekiyor.
Evet.
Şöyle.
Ben yumurtaları sileyim, sen de peçete getir.
Al. Beraber silelim.
Ay. Ben şöyle hafifçe sildim.
Bakın arkadaşlar bak. Siliyoruz.
Bakın arkadaşlar, böyle çok güzel rengarenk yumurtalarımız oldu. Sabah olunca kahvaltıda bu renkli yumurtaları da yiyebiliriz. Düşünsenize renkli renkli yumurtalar.
Evet. Evet, renkli renkli.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Bugün evet.
Videoya abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Ve
Şimdilik hoşçakalın.
Bye bye.